228. mektup. Bu mektup Mir Muhammed Numan'a yazılmıştır. Öğretmek, insanları yetiştirmek için lazım olan birkaç şeyi bildirmektedir. Kıymetli Seyyid kardeşimin mübarek mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Kardeşim, size çok bildirdim ki bu yol iki temel üzerine kurulmuştur. Birincisi, İslamiyete uymaktır. Öyle ki İslamiyetin bir edebini elden kaçırmaya gönlü razı olmamalıdır. İkincisi yol gösterini sevmek ve ona öyle bağlanmaktır ki onun her şeyini beğenecektir. Onun her sözünü, her işini güzel görecektir. Allahü Teala korusun. Bu iki temel işte ufak bir sarsıntı olmasın. Allahü Teala'nın ihsanıyla bu iki temel sağlam olursa dünya ve ahiret saadetleri ele girmiş demektir. Bunlardan sonra lazım olan şeyleri de siz çok işittiniz. Bunları da gözetmelisiniz. Şimdiye kadar olan kusurların bağışlanması için de Allahü Teala'ya çok yalvarınız. Ramazan-ı Şerif'in son on günü yapamamış olduğunuz itikafın kazası olmak için niyet ederek önümüzdeki zilhicce ayının ilk on günü itikaf ediniz. Böyle niyet ederek sünnet sevabına kavuşursunuz. Bu itikafta Allahü Teala'ya boyun bükerek, ağlayarak, sızlayarak kusurların affı için çok yalvarınız. Fakir de kuddisesi ruh bu on günde size yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallahü Teala. İzin verdiğimizi yazılı olarak da istiyorsunuz. Bunun üzerine çok düşüyorsunuz. Size izin verilmiştir. Eğer bu izin yetişmezse yazılı iznin ne faydası olur? Her akla gelenin yapılması lazım gelmez. Akla öyle şeyler gelir ki onları yapmamak daha iyi olur. Nefs inatçıdır istediğinden vazgeçmez ona elbette kavuşmak için diretir onun iyi mi kötü mü olduğunu hiç düşünmez gönlünüzü kırmamak için izin olarak birkaç kelime yazdım hatta hala faidele eylesin kendinizi son nefeste iman selametine kavuşmanızı düşününüz İcazetname ve müritler o anda işe yaramaz kendi işinizi yaparken eğer bir kimse candan istekte gelirse ona tarikatı öğretirsiniz. Öğretmeyi birinci vazife sanıp kendi işinizi bunun gerisinde bırakırsanız kendinizi baştan başa felakete sürüklemiş olursunuz.